Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel çıtı pıtı bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben 3 renk kullandım. Çimenli, fıstık yeşiline yakın bir renkle ve motiflerine de şöyle gördüğünüz gibi lila ve limon sarısını kullandım arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil kullandım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimenin de yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden veya zemininden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca motiflerinde de iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yine yapabilirsiniz. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20, 21 veya 22 numaraya yatkınsa 3 numarayı da kullanabilirsiniz oya modellerinde. Ve şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi bağladıktan sonra ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim arkadaşlar. Ben iki motifin arasına 4 tane yerleştirdim ve daha önce ilerlediğimden dolayı şimdi dördüncüyü yaparak devam edeceğim. Öncelikle 3 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve iki kez doladıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir ve hemen trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Şimdi bu bölüme bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ardından 1 ve 2 tane zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve bununla dördüncüyü yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincir çektikten sonra iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yapıyorum. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yeniden iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Buraya da yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda 6 tane olacak.
Ve bununla 6.yı yapmış oldum. 6 tane yaptıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir modeli hemen ters çeviriyorum. Ve ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım. Ve 8 tane zinciri sık iğne işlemiyle kapattım. Bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Şimdi yaprağını yapacağım. Modelde bir tane yaprak var. Ve bir kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yaptım. 2 ve 2 çekerek ikili trabzan yaptım. İkili trabzan yaptıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir zincir, iki kez doladım, pardon bir kez doladım ve giriş yaptım. Yine önce bir, ardından ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 5 zincir çektikten sonra trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine bir tane zincir, iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir çektikten sonra şimdi iki kez doladım ve önce bir, ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektikten sonra yeniden iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Yine önce bir, ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir çekiyorum arkadaşlar ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi bu bölüme 6 tane daha sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. 6 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle göstereyim. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. 5 tane pırpır. Her bir trabzan tepesine 5 zincirden oluşan pırpır da yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi 11 tane zincir çekerek devam ediyorum. 11 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve yuvaya giriş yaptım. 11 zinciri sık iğne ile yuvaya bağladım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir iki kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. Ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım.
Ve 5 zincir çektikten sonra trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum ve iki tane zincir çektikten sonra pardon bu arada hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yeniden 3 zincir iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, çimeni bu şekilde. Şunu da düzeltmek istiyorum. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi motif aşamasıyla devam edeceğim. İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve 11 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile bağlıyorum. Ve 9 tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim arkadaşlar. İpimi bağladıktan sonra ve 1, 2, 3, 4, 5, bu 9 oldu. 9 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir arkadaşlar. 9 tane zinciri şimdi modeli ters çeviriyorum. Hemen iki kez doladıktan sonra sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve 2, 2 çekerek kapatmadım. 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne yapmıştım arkadaşlar. Oraya dolgu yaparak devam ediyorum. Hemen yine ikişer ikişer çekerek şu anda 3 tane ilmeğim var ve 3 ilmeği birden çekip kapattım. Şimdi ara geçişte 7 tane zincir. Yeniden iki kez doladım ve yine sıradakine giriş yapıyorum. Yine 2, 2 çektim ve kapatmadım. 2 kez doladım. Giriş yaptım. Yine 2 ve 2 çektim. Şu anda 3 tane ilmeğim var ve 3 ilmeğimi bir kere de çekip kapattım. Tekrardan ara geçişte 7 tane zincir.
İki kez doladım ve yine sıradakine giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde ikişer çektim ve kapatmadım. İki kez doladım, giriş yaptım. Yine ikişer çektim. Ve şu anda 3 tane ilmeğim var ve tümünü bir kere de çekip kapattım. Yine ara geçişte 7 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve bu son olacak arkadaşlar. İki kez doladıktan sonra tekrardan sıradakine giriş yapıyorum. Ve 2, 2 ve yine 3 ilmeğimi bir kere de çekip kapattım. Bir zincir çektikten sonra şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Ve hemen sıradaki yuvaya giriş yapıyorum. 7 tane zincir yuva oldu arkadaşlar. Giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Şimdi 1 ve 2 tane zincir çekiyorum buraya. Şimdi pırpır dolgusuyla devam edeceğim. Her birine 5 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım. 2 zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum. 2 zincir ve sık iğne işlemiyle bağlıyorum arkadaşlar. Ve şöyle ilkini yapmış oldum. Şimdi sıradakine giriş yapıyorum. Buraya da aynı işlem. Yine 2 zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. 2 zincir ve sık iğne ile kapatıyorum. Yine 5 tane yapacağım. Ve bu 5. Şimdi tekrardan sıradaki yuvaya giriş yaptım. Buraya da aynı işlemle devam ediyorum. Ve 5 tane yaptıktan sonra son bölüme giriş yaptım arkadaşlar. Tekrardan 2 zincir ve buraya da işlem aynı. 5 tane pırpır yapacağım. Ve 3 oldu. 4 ve bu 5 oldu. 5 tane pırpırı yaptıktan sonra bu bölümde zincir çekerek oluşturmuştum arkadaşlar. Şimdi tekrardan 2 kez doluyorum ve yeşil iple yaptığım bölüme giriş yapıyorum. Ve 2, 2, 2 çekerek kapattıktan sonra bir tane, iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar.
Önce bir zincir çekecektim, vazgeçtim. İki zincir çekerek koparttım ipi arkadaşlar. Ve ipi tersten fazla olan bölümünü yaktım. Şöyle göstermek istiyorum. Şu niye olmadı ki? Bugünkü modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi. Ve sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum. Modelimizin yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden renklerini ayarlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine tercih sizlerin, sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Ve şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ara boşluğuna ben 4 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Ben modeli sizlere hazırladığımdan dolayı ara boşluğunu dar tutuyorum ve hemen hemen tüm videolarımda da bunu belirtiyorum. Ve videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.